Selamun aleyküm kıymetli velilerimiz. Bugün Covid on dokuz sürecinde aile içi iletişimde dikkat etmemiz gerekenleri paylaşmak istiyorum sizlerle. İçinden geçtiğimiz süreç bu konunun önemini bir kat daha arttırdı. Çin'de aileler üzerinde yapılan araştırmalar aile içi şiddetin, anlaşmazlıkların ve boşanmaların bu süreçte bir kat daha arttığını gösteriyor. Elbette ki bunu tek bir şeyle açıklamak mümkün olmaz. Ancak ev içerisinde bir arada geçirdiğimiz vaktin artmasının etkisini yadsıyamayız. Dolayısıyla evin içerisinde geçirdiğimiz vakitlerde aile içi iletişimimize zarar gelmemesi noktasında her birimizin sorumlulukları var. Bugün bu sorumlulukların neler olabileceği üzerinde biraz konuşacağız. Size üç artı bir kuralından bahsetmek istiyorum. Buna diğer bir açıdan üç bölme bir toplama kuralı da diyebiliriz. Bunlardan ilkiyle başlayalım. Birincisi alan bölme kuralı. Nedir alan bölme kuralı? Biliyorsunuz ki bu süreçte sürekli bir arada olmanın verdiği ortak zamanın artışı söz konusu. Ancak insanoğlu her zaman için biraz da olsa kendisine bağımsız bir vakit ayırmaya ihtiyaç duyar. Bu da ihtiyaçlarımızın farklılığından kaynaklanıyor. Her ne kadar aynı aile içerisinde yer alsak da her birimizin keyif alacağı veya her birimize iyi gelecek şeyler birbirinden farklı olabilir. Bu nedenle muhakkak kendimize iyi gelen ne varsa bunu yapabilmek adına kendi bağımsız zamanlarımızın olması gerekiyor. Eşler için de bu böyle, çocuklar açısından da bu durum böyle. Alan ne demek peki? Ee, bu bir oda da olabilir veya evin bir bölümü de olabilir. Evin müsaitlik durumuna göre bu sizin karar verebileceğiniz bir şey. Ancak muhakkak, e, evin içerisinde herhangi bir yerde kendi kişisel, e, keyif alabileceğiniz ve size iyi gelecek uğraşlarla, e, vakit geçirebilmeniz için bir vaktiniz olması gerekiyor. Böylelikle bu ne sağlıyor? Fazla bir arada olmanın getirebileceği bazı tartışmaların da önüne geçilmesini sağlamış oluyor. Gelelim ikinci kuralımıza. İkinci kuralımız iş bölümü kuralı. Evin içerisinde yapılan işte yemek, bulaşık, işte ütü, çamaşır, bir sürü iş var değil mi? Bütün bu işler eğer bir kişinin üzerindeyse bu o kişi için büyük bir sıkıntı teşkil ediyor. Zamanla stres ve yorgunlukla birlikte tüm aileyi etkileyebilecek bir duruma dönüşüveriyor. Dolayısıyla muhakkak evinizde bulunan kişi sayısı kadar iş bölümü yapmanız gerekiyor. İş bölümünü nasıl yapacaksınız? Herkesin yaşına uygun, yapabileceğine uygun görevleri kendilerine sorumluluk olarak, görev olarak vererek yapacaksınız. Bunu muhakkak sağlamanız gerekiyor.
Böylelikle ne yapmış olacaksınız? Evin içerisindeki yükü paylaşmış, böylelikle bir kişinin fazla stres yaşayarak bütün aile e, düzenini, bütün aile iletişimini etkilemesinin, olumsuz manada etkilemesinin önüne geçmiş olacaksınız. Üçüncü önemli kuralımızsa zaman bölümü kuralı. Evin içerisinde sabahtan akşama kadar bir sürü vaktimiz var, değil mi? Evet, bir sürü sorumluluğumuz da var. Ve her sabah kalktığımızda belki de bunları nasıl yapacağımızı, akşamın nasıl geleceğini veya günün nasıl geçeceğine dair bir takım düşüncelerimiz oluyor. Bu beraberinde belirsizliği getiriyor. Zaten şu an yaşadığımız bir sürü belirsizlik var. İşte bu durum ne olacak? Okullar ne zaman açılacak? E, hayatımız ne zaman normale dönecek? Bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla ev içerisinde geçirdiğimiz vakit de bizler için belirsiz olarak eklenirse diğer belirsizliklerin yanına, bu da yine aile içerisinde iletişimimizi sıkıntıya sokacak bir durum olarak açığa çıkabilir. Bu nedenle muhakkak tamı tamına yüzde yüz uyamayacak olsak bile günlük planlamamızı yapmamız lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Önemli işler, önemli işlere göre biraz daha önemsiz olabilecek, ikinci plana atılabilecek işler, bir başkasına verilebilecek işler veya yapılmasa da olacak işler olarak dört farklı kategori altında işlerimizi bir kağıt üzerinde sıralayıp sırasıyla yapmaya başlayabilir veya öncelikle iş bölümünü, yani diğerlerine verebileceğimiz işlerin dağıtımından sonra günümüze başlayabiliriz. Bu neye vesile olmuş olacak? Gün içerisindeki belirsizliği azaltmamıza, sınırlandırmamıza vesile olacak. Bu da hangi duyguyu beraberinde getirecek? Günümün kontrolü benim elimde duygusunu ortaya çıkaracak. Bu duygu zaten belirsizliğin vermiş olduğu kaygı ve stres duygusunu azaltacak. E, kontrolün bende olduğu düşüncesi beni çok daha ne yapacak? Rahatlatmış olacak ve rahatlamamla birlikte de tabii ki aile içindeki iletişimim olumlu manada devam edebilmiş olacak. Gelelim dördüncü önemli kuralımıza. Ortak zaman kuralı. Bu zaten sürecin en başından beri dile getirdiğimiz bir kural. Birbirinize ayıracak şu an çok vaktiniz var. Muhakkak çocuklarınızla, eşinizle ayrı ayrı veya bir arada geçirdiğiniz vakitleriniz, bir arada bir şeyler yaptığınız vakitleriniz muhakkak olmalı. Biz bunlara kaliteli zaman diyoruz. Kaliteli zaman ibaresini muhtemelen çok fazla duymuşsunuzdur ama E, nedir bu kaliteli zaman? Bir arada yaptığınız ve sizlere her iki tarafa da veya kaç kişi varsa ailenin her üyesine iyi gelecek bir aktiviteyi bir arada yaptığınız her vakit sizin kaliteli geçirdiğiniz vakittir. Size iyi gelen her aktivite ise kaliteli vakit aktivitesidir. Dolayısıyla bunu gözümüzde büyütmeyelim. Muhakkak ev içerisinde birçoğunuz zaten yapıyorsunuz. Bir arada oyunlar oynuyorsunuz. Bir arada e, aile sohbetleri gerçekleştiriyorsunuz. E, bu noktada aile içi iletişiminize olumlu manada katkı sunmuş oluyorsunuz. Ancak bunun da e, tabii ki bir sınırı olmalı. Her şeyin dengede olanı güzeldir. Hiçbir şeyi uçlarda yaşamamak lazım. Her şeyin dengesini bulabilmek lazım. Yani bir arada vakit geçireceğiz diye sürekli kendimizi e, işte çocuklarımızla bir arada bir şey yapmak için, e, eşimizle bir arada bir şeyler yapmak için e, sıkmamalı, bunaltmamalıyız. Yani kaliteli zaman demek saatler harcamak demek değil. Bir on beş dakika, bir yarım saat bile bu süre zarfında ben tamamen size aidim ve size odaklıyım diyebiliyorsak, bunu aile üyelerimize hissettirebiliyorsak zaten bir problem yok. Bu nedenle lütfen e, iki uçta gidip gelmeyin. Yani ne hiç e, ne de çok fazla noktasında kalmayın. E, mükemmel annelik babalık diye bir şey yoktur. İlla ki hatalarımız olacak. Mükemmeli olmaya çalışırken aslında çok daha fazla hatalar yapıyoruz. Dolayısıyla yerinde ve yeterince ihtiyaç olduğunda ihtiyacı giderecek kadar annelik babalık e, kesinlikle çocuğumuza karşı da ailemize karşı da sorumluluğumuzu yerine getirmemizi ve çok daha iyi sonuçlar almamızı sağlayacak bir durum. Dolayısıyla bahsetmiş olduğumuz bu dört kurala tekrar hatırlamak gerekirse alan bölme, iş bölme, zaman bölme ve ortak zaman kurallarına tam manasıyla uyabiliyorsak bizler inşallah bu süreci rahatlıkla aile içi iletişimimize bir zarar gelmeden atlatabiliriz. İnşallah her birimize sağlıkla, sıhhatle, mutlu ve huzurlu ve bu süreçten kendimiz adına da ailemiz adına da kazanımlar elde ederek çıkmamızı diliyorum, umut ediyorum. Sorularınız olduğunda veya e, iletişiminiz, ilişkileriniz noktasında danışmak istedikleriniz olduğunda her zaman bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.